Herkese merhaba. Kadınların cinsel davranışlarını ve zevki nasıl deneyimlediğini hiç merak ettiniz mi? Hazırsanız ilişkilerinizi dönüştürecek bu keşif yolculuğuna başlayalım. Cinsel davranışların derinliklerine inmek, kadınların zevki nasıl deneyimlediğine dair anlamlı içgörüler sunar. Bu, sadece kişisel tercihlerin ötesine geçer. Kadınların mahrem anlarda nasıl bağ kurduğunu ve tatmin olduğunu gösterir. Örneğin, kadınların büyük bir kısmı karın, kulaklar veya boyun gibi bölgelere yapılan nazik öpücüklerden inanılmaz bir haz duyar. Bu zarif dokunuşlar güçlü duyguları tetikleyebilir, derin bir bağlantı kurabilir, partnerler arasındaki bağı güçlendirebilir. Adet döneminde seks konusu da dikkat çekicidir. Bu konu genellikle açıkça tartışılmaz. Şaşırtıcı sayıda kadın bu deneyimi rahatlatıcı ve hatta keyifli bulur. Bazıları için bu daha doğal ve yoğun hissedilebilir. Ancak erkekler arasında bu konuda farklı eğilimler gözlemlenir. Birçok erkek kişisel inançları veya partnerlerinin hislerini anlamamaları nedeniyle bu dönemde yakınlıktan kaçınır. Bu farklılık açık iletişimin önemini vurgular. İlişkide daha iyi bir uyum sağlamak için bu gereklidir. Kadınların cinsel tercihlerini derinlemesine incelemek sadece bireysel deneyimlerle sınırlı değildir. Bilimsel araştırmalar da bu konuda büyüleyici veriler sunar. Şaşırtıcı bir bulgu, kadınların yüzde doksan dördünün boyunlarından öpüldüğünde özel bir zevk hissettiğini rapor etmesidir. Bu hassas bölge, ince ve narin derisiyle güçlü bir tepkiyi tetikler, yakın anlarda bağlantıyı yoğunlaştırır. Ancak cinsel deneyimin her yönü herkes için aynı şekilde işlemez. Araştırmalar, kadınların yalnızca yaklaşık yüzde on beşinin ek uyarım olmadan sadece vajinal penetrasyon yoluyla orgazma ulaşabildiğini gösteriyor. Bu, kadın vücutlarının nasıl tepki verdiğindeki çeşitliliği ortaya koyuyor. Bireysel ihtiyaçları keşfetmenin önemini vurgular. Kadınların yaklaşık yüzde kırkı, göğüslerinin özellikle de meme uçlarının yakınlık sırasında daha fazla dikkat edilmesi gerektiğini belirtir. Bu hassas bölge doğru odaklanıldığında zevki artırabilir. Uzmanlardan pratik ve ilgi çekici bir ipucu da var. Seksten önce iyi hidrasyon sağlamak orgazm deneyimini önemli ölçüde iyileştirebilir. Yeterli sıvı alımı vücut sıvılarını dengeler, doruk noktasına ulaşma yeteneğini artırır, bu anların daha dolu dolu hissedilmesini sağlar. Bu, basit ama etkili bir detaydır. Küçük yaşam tarzı değişikliklerinin cinsel tatmin üzerinde büyük bir etkisi olabileceğini gösterir. Cinsel deneyimin farklı yönlerini derinlemesine incelerken, her karşılaşmanın kendine özgü özelliklere sahip olduğu açıkça görülür. Bunlar hem hissi hem süreyi etkiler.
Örneğin, anal seks, erkekler için vajinal sekse kıyasla orgazma ulaşmanın daha uzun sürebileceği bir durumdur. Bu, kadınların bundan hoşlanmadığı anlamına gelmez. Daha ziyade sürtünmedeki farklılıklar ve vücudun uyarılmaya nasıl tepki verdiğiyle ilişkilidir. Bunu anlamak, çiftlerin ritimlerini ve beklentilerini ayarlamalarına yardımcı olabilir. Her ikisi için de daha rahat bir deneyim yaratır. Deneyimi yoğunlaştırmak ve hisleri artırmak için denemeye değer bir öneri de var. Kendinize veya partnerinize göz bandı takmak. İlk başta garip gelebilir ancak görüşü engellemek, dokunma ve ses gibi diğer duyuları güçlendirir. Bu, heyecan verici ve yeni anlara yol açar. Bu yaklaşım sadece uyarılmayı artırmakla kalmaz, aynı zamanda ilişkideki güveni de güçlendirir. Daha da önemlisi, yatakta zevk verme yeteneği doğuştan gelen bir şey değildir. Deneyim, sabır ve en önemlisi açık bir zihniyet gerektirir. Hiç kimse mükemmel bir sevgili olarak başlamaz. Beceriler zamanla partnerin ihtiyaçlarını dinleyerek gelişir, uyum sağlamaya istekli olmakla gelişir. Bu işbirliği sadece cinsel deneyimi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda partnerler arasındaki bağı da güçlendirir. Her karşılaşmayı ortak bir keşif yolculuğuna dönüştürür. Zevkin zirvesine ulaştıktan sonra vücut ve zihin, davranış ve ruh halini etkileyen belirgin değişiklikler yaşar. Yaygın bir fenomen, orgazm sonrası uykuya dalmanın ne kadar kolay olduğudur. Bu, ister partnerle seks, ister oto uyarım yoluyla olsun. Bunun nedeni kalp atış hızının doruk noktasında dakikada yüz seksen atışa kadar çıkabilmesidir. Bu, yaklaşık altmış olan dinlenme hızına kıyasla böyledir. Bu ani değişiklik, beyindeki rahatlatıcı kimyasalların salınımıyla birleşince dinlendirici bir uykuya zemin hazırlar. Araştırmalar ayrıca kadınların orgazma nasıl ulaştığı konusunda da şaşırtıcı farklılıklar ortaya koyuyor. Kadınların yaklaşık yüzde sekseni klitoris uyarımı yoluyla doruğa ulaştığını belirtir. Klitoris, cinsel zevkte kilit rol oynayan oldukça hassas bir alandır. Buna karşılık kadınların sadece on sekizi, örneğin parmaklar veya oyuncaklar gibi partnerlerinin yardımı olmadan yalnızca vajinal penetrasyonla orgazma ulaşabilir. Bu, her insanın farklı tepki verdiğini vurgular, bu varyasyonları anlamak, çiftlerin karşılıklı tatmini en üst düzeye çıkarmalarına yardımcı olabilir. Başka ilginç bir notta, kadınların yaklaşık yüzde yirmisi ihtiyaç duyduklarında
Bir partnere bağlı kalmadan kendilerini tatmin etmek için evlerinde kişisel zevk cihazlarına sahiptir. Bu, kişisel ihtiyaçları keşfetmeye yönelik proaktif ve rahat bir yaklaşımı yansıtır.
Cinsellikte öz bakımın modern yaşamın doğal bir parçası olduğunu gösterir. Bu içgörüler, orgazm sonrası vücudun tepkilerini aydınlatmakla kalmaz, aynı zamanda bireysel arzuları tartışma konusunda açıklığı teşvik eder. Cinsel yakınlığı keşfetme yolculuğunda doğru pozisyonları ve teknikleri seçmek hem zevk hem de dayanıklılık açısından büyük bir fark yaratabilir. Öne çıkan bir anket, katılımcıların yüzde seksen yedisinin geleneksel misyoner pozisyonunu en rahat ve keyifli seçenek olarak derecelendirdiğini buldu. Popülerliği muhtemelen göz teması ve yakın teması sürdürme yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Bu, partnerler arasındaki duygusal bağı güçlendirir. Bahsetmeye değer başka bir pozisyonda ayakta sekstir. Bu, iki kat fayda sağlar. Erkeklerin daha uzun süre dayanmasına yardımcı olurken, kadınlar için orgazma hızlandırır. Bu pozisyondaki benzersiz açılar ve basınç farklı hisler yaratır, ortak deneyimi zenginleştirir. Bu, özellikle fazla hazırlık yapmadan çeşitlilik arayan çiftler için pratik bir seçenektir. Tekniklere gelince, basit ama etkili bir ipucu, kadınların zevkini artırmak için doğal kayganlaştırıcılar veya tükürük kullanmaktır. Ancak bir uyarı var, hassas bölgelere doğrudan uygulamayın. Önce parmaklarınız arasında ısıtın, ardından nazikçe yayın. Bu, rahatlık sağlar ve tahrişi önler. Aksine, eğer amaç karşılaşmayı uzatmaksa, uzmanlar köpek stilini sona saklamayı öneriyor. Çünkü yüksek uyarım genellikle erkeklerin daha hızlı bitirmesine neden olur. Bu öneriler sadece pratik değildir, sayısız çiftin geri bildirimleriyle desteklenmektedir. Esnekliğin ve detaylara dikkat etmenin her samimi anı önemli şekilde yükseltebileceğini gösterir. Doğru pozisyonları ve teknikleri anlamak ve uygulamak her iki partnerin de gerçekten unutulmaz deneyimler yaşamasını sağlar. Uyumlu bir cinsel yaşam inşa etmek, küçük detaylara dikkat etmeyi ve keşfe açık olmayı da içerir. Örneğin, orgazm sonrası kadınlar genellikle bir dinlenmeye ihtiyaç duyarlar. Çünkü klitoris son derece hassas hale gelir. Erkeklerin refrakter dönemine benzer şekilde bu aşama partnerden sabır ve empati gerektirir. Rahatsızlığı önler, her ikisinin de doruk noktasından sonra rahat hissetmesini sağlar. Pozisyonlara gelince, kaşık pozisyonu partnerlerin yan yana yattığı, birbirinin arkasında olduğu, kadınların G noktasını uyarmak için en iyi yollardan biri olarak kabul edilir. Bu, yakınlığı ideal bir açıyla birleştirir, zevki doğal olarak artırır. Başka bir ince ama etkili bir fikir de var. Partnerinize seksi iç çamaşırı hediye etmek, güven inşa etmenin düşünceli bir yoludur. Heyecanı ateşler. Birçok kişinin gözden kaçırabileceği ancak harikalar yaratabilen bir şeydir. Hızlı bir ipucu. Seksten önce vibratör kullanmak, klitorisi uyarmak için güvenilir bir yoldur. Bazı mitlerin aksine bu bağımlılığa yol açmaz. Aslında araştırmalar düzenli olarak vibratör kullanan kadınların daha yüksek libido, daha kolay orgazmlar ve daha az cinsel işlev bozukluğu problemi bildirdiğini gösteriyor.
Bu araçlar sadece bir aksesuar olmaktan çok cinsel tatmini sürdürülebilir şekilde artırabilir. Bu fikirler bir ilişkide uyum sağlama ve özen göstermenin değerini ortaya koyar. Partnerinizin tepkilerine uyum sağlayarak ve düşünceli bir şekilde deneyimleyerek daha zengin ve anlamlı deneyimler yaratabilirler. Dolu ve dengeli bir cinsel yaşam için güven, anlayış ve karşılıklı saygı anahtardır. Önemli bir ipucu: partnerinizi dinleyin. Onlar kendi vücutlarını ve ihtiyaçlarını en iyi bilenlerdir. Kadınlar arzularını dile getirdiğinde duyarlı ve becerikli bir şekilde yanıt vermek karşılıklı tatmine yol açabilir. Samimi anlarda tereddüt etmek akışı bozabilir. Bu nedenle kararlı ve iyi zamanlanmış eylemler esastır. Zevkin ötesinde seksin çekici hayat faydaları vardır. Salgılanan endorfinler günlük baş ağrılarından adet kramplarına kadar ağrıyı hafifletebilir. Bu, yakınlığın aynı zamanda fiziksel öz bakım olarak da işlev gördüğünü gösterir. İlginç bir gerçek, uyarım sinyallerinin deriden beyne ulaştığı en hızlı hız saatte yüz kırk üç mili yani iki yüz otuz kilometreyi bulabilir. Bu, vücudumuzun bu anlardaki tepkilerinin gücünün bir kanıtıdır. Son olarak her çift birbirinden farklıdır. Bu yüzden birlikte orgazm olmak gibi eş zamanlı hedeflere ulaşmak için kendinize baskı yapmayın. Bunun yerine her saniyenin tadını çıkarmaya odaklanın. İşlerin doğal akışına izin verin. Gerçek bağlantı mükemmellik hakkında değildir. Birlikte yolculuğu keşfetmek ve değerli kılmakla ilgilidir. Bu düşünceler sadece bir kapanış değildir. Kendi hayatınıza düşünmek ve uygulamak için bir davettir. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?